Kıymetli kardeşlerim, yine bir videoda birlikteyiz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Bugün de kıymetli kardeşlerim, daha önceki çekmiş olduğumuz videomuzu devamını yapmak istedim. Doğal olarak orada değinemediğimiz birçok konular var. Sizleri de böyle çok konularla hani sıkmak da istemiyorum. Böyle daha izlenimci olarak kısa kısa bazı konulara değinirsek birbirimizi daha da hani anlamış oluruz ve videolarımızda ona göre yapmış oluruz. Değerli kardeşlerim, dün söylemiştim hani Lozan'dan bahsederken ve bir takım hani ülkemizde gelişen güzel şeyler olurken bunlara sevinmemiz gerektiğini, neye sevinip neye sevinmeyeceğimizi, neyi eleştirip neye eleştirmemiz gerektiğini, nasıl eleştirinin dozu olması gerektiğini hani değinmiştik. Bugün bunları biraz daha hani konu olarak onu açmak istiyorum. Doğal olarak yani ülkemizde gelişen bazı meselelere de mutlu olmamız gerekir. Ülkemizde son dönemde gelişen hadiseler bizi dışarıya bağımlılığımızı azaltmaktadır. Gerek savunma sanayindeki %76, %78'lere gelen hani bir dayanan yerli üretimimiz bizi dışarıya yıllardır kaç milyar dolarlarca 10, 15, 20 milyar dolar yıllık hani dışarıya giden paralarımız şu an ülkemizde kalıyor değerli arkadaşlarım ve ülkemiz ekonomisine kazanım sağlıyoruz ve dik duruşumuzu bizim sağlıyor. Doğal olarak buradan çok çok hani onur ve şeref duymamız lazım. Geçen videolarımızda çok bahsettik hani işte insansız hava araçlarında, İHA'larda, SİHA'larda, insansız silahlı araçlarımızda geldiğimiz noktalar ve mühimmat üretmiş olduğumuz mühimmatlarda ve gerek hani elektronik teknolojilerde işte bu önlemeler yapıyoruz. Doğal olarak işte Korel sistemleri var, sinyal karıştırıcılar, diğer gelen füzeler ve onların hava savunma sistemlerini hani karıştıran çok önemli silahlar ürettik. Bunlar bizim için vazgeçilmez unsurlar ve başarılarımız dünyada herkesin takdir ettiği başarılar. Değerli arkadaşlarım, şöyle bir gezdiğinizde, dışarılara gittiğinizde, farklı ülkelere gittiğinizde bizler gibi orada her şeyi görüyorsunuz. Sizin bir şey anlatmanıza gerek yok. İnsanlar takip ediyor. Bakın Yunan basınına bir bakın. Yunan o analisti var. Devamlı televizyon mesela. Adam Türkiye'nin harici bir şey konuşmuyor. Bakın diyor ne kadar şey olduk diyor. Yarın Türkiye bizi diyor işte kaç saatte yok edecek güce geldi diyor. Yani biz buradan diyor ne yapmamız lazım? Kimlere hani kucak açmamız lazım? İşte Amerika'ya gidiyor, yalvarıyor bu taraflarda üst aç, şunu yap bunu yap, beni Türklere karşı diyor koru kolla. Yani şimdi bu seviyelere gelmişiz hamdolsun. Biz korku saçmıyoruz ama onlar korkuyor. Korkuyorsa kendi problemleri çok şey ama zihniyetleri farklı. Yıllardır kötü düşünürler. Bizim için hiçbir zaman iyi düşünmemişlerdir. Hala da düşünmezler. Bundan sonra da düşüneceklerini sanmıyorum. Onun için biz her zaman güçlü durmak zorundayız. Samimiyetimle söylüyorum, birbirimize sahip olalım.
Diri olalım, iyi tutalım derken bunları gördüğümüz için diyorum değerli arkadaşlarım. Şimdi diğer konuya değinmiştim. O da nedir? Doğal zenginliklerimizin çıkartılarak hamdolsun ülkemiz insanına kazandırılması ve ülkemizin kaynaklarının artırılması, bununla beraber dolaylı ve dolaysız olarak da istihdamlar yaratılmasını hani temin etmemiz gerekiyor. Şimdi buna sevinmeyelim, neye sevinelim değerli arkadaşlarım? Ve şöyle baktığınızda muhalefet sanki hani iktidarın bu çalışmalarını tasvip etmeyen bir pozisyona giriyor ve bunu kendisi direkt bazı konularda hani yapmamış olsa kendi yandaş gruplarına, biz bunları görüyoruz, etraftaki diğer gruplara bunları yaptırıyor ve sosyal medyada veya diğer medyada dalga geçer gibi bazı hani pozisyonlar ortaya çıkıyor. İşte TOGG otomobil gibi, hani yerli otomobil hani ve bunu yaparken de son sistemini yapıyor Türkiye değerli arkadaşlarım. Geri değil, Allah'a şükür mesafeyi çok kısa zamanda çok ileri seviyelere getirerek kapatıyoruz. Bunda şeref duymak lazım. Yani ben şöyle algılamaya başladım. Sanki muhalefet ülkeyi yani çok çok geriye gitsin istiyor. Çok hani rezilliklerle yaşansın istiyor. Ekonomisi dip yapsın, çöksün. Dolar 20 lira 30 lira olsun. Allah korusun. Ekonomi işlemez hale gelsin. Hükümet de istifa etsin, biz de iktidara gelelim. Ya arkadaşlar Allah korusun. Böyle bir anlayışla böyle bir yere gidemeyiz. Bakın demokratik ülkelerde demokratik teamüller vardır. Demokrasiyle yönetilen rejimlerde demokrasinin en önemli meyvesi, bakın en önemli meyvesi iktidardır ve muhalefettir. Ana muhalefettir. Bakın ondan sonra da sivil örgütlerdir, sivil toplum örgütleridir. Bunlar çok önemlidir. Eğer bunu kaybedersek meyveyi ayağınızın altına alıp ezmiş olursunuz. O zaman o meyveyi yiyemezsiniz. Değerli arkadaşlarım, kimseye fayda getirmez. Bakın iktidarın çalışamadığı yönler tabii ki olacaktır. Eksikleri tabii ki olacaktır. Var. Şu an birçok eksikleri var iktidarın. Muhalefetten onu bekleriz ki 24 saat bu iktidarın eksiklerini bangır bangır bağırsın. Bir soyguncu bir kurumumuz var. Onu ben o gün söylemiştim, bir video dedim bununla alakalı yapacağım. İnşallah Allah'ın izniyle ve ben bir fıkra anlatacağım. Bu fıkradan bu soyguncu, milletimizi soyan bu kurumu hani siz adını belirleyin demiştim ve onu anlatacağım. Ve bu kurumun surat üstüne gitmemiz gerekir. Yazık, bu insanlar bir takım yüklerin altından kalkamazken bu kadar yük yüklemenin ve bir takım insanları daha fazla zengin etmenin bir alemi yok. Bunu eleştirin. Bunu konuşun değerli arkadaşlar. Muhalefetin temel ödevlerinden bir tanesi budur. İşte yap işlet devret modellerinde işte otoyollardır, diğerlerdir, köprülerdir, geçitlerdir. Bunlarda sıkıntılar var. Sıkıntılar olabilir veya yeni üretilen projelerde sıkıntı görebilirsiniz. Bunu eleştirebilirsiniz. 5 tane müteahhite Türkiye'de, dünyada sayılı sıralara girmişler bizim 5 tane müteahhit. Sıralamada ilk 10'a baktığınızda Brezilya firması var ikinci sırada, birinci sırada şöyle bakıyorsunuz Limak Holding var. 49 milyar 900 milyon dolarla 50 milyar dolarlık devletten kamu ihalesi almış. Dikkatinizi çekerim.
Yani arkasına bakıyorsunuz Brezilya firmasından sonra Cengiz İnşaat geliyor. Ondan sonra bakıyorsunuz Kolin geliyor. Kalyon geliyor. MNG geliyor. Yani şimdi bu 5 tane firma affedersin Türkiye'nin bütün şeylerini hani yutar pozisyona, bunları eleştirin veya farklı şeyleri eleştirin. Yani eleştirecek bu ülkede çok şeyler var. Yani eğer demokrasi gelişimiyle alakalı sıkıntılar görüyorsanız doğrudur, olabilir. Yani bunlar vardır. Demokrasimizin en iyi şekilde ayakta kalabilmesi ve en iyi şekilde oturabilmesi için gayret ve çaba göstermemiz gerektiğini söylemek istiyorum. Siz de bunun çabasını vermeniz gerekir bir muhalefet olarak. Doğal olarak muhalefet çok önemli ama ciddi projeleri koymanız gerekir. Ve ülkemizin daha iyi noktalara taşınması gerekir. Şu an 10 bin dolarlarda milli gelirimiz gidiyorsa 20 bin dolarlara çıkması için arzulamanız gerekir. Bu iktidarın ayağını kaydırmak için bu iktidarı daha kötü, rezil bir hale gelsin de biz iktidara gelelim düşüncesi içerisinde değil de hangi projeleri, hangi sosyal projeleri milletimizin yararına üretebiliriz? Hangi teknolojik kazanımları ve yeni teknolojik kazanımları milletimizin yararına kazandırabiliriz? Veya da hangi, mesela bu iktidar 4 tane hamdolsun son gelişmiş sondaj gemisi aldıysa biz bunu 8 tane gemiye nasıl yapabiliriz ve işte bir uçak gemisine hamdolsun yani amfibi gemiye hani daha büyük bir uçak gemisine nasıl döndürüp de milletimizin güvenliklerini ve menfaatlerini dışarıdaki yerlerde mavi vatanlarda daha nasıl ararızın hani hesabını şeyini yapmanız gerekir. Bütün şeyimizi, savunma sanayimizi %100 yerli hale nasıl getirebiliriz? Organize sanayilerimizi nasıl geliştirebiliriz? Tarımsal kalkınma modellerimizi bu hükümetin yaptığından daha ileri seviyeye nasıl götürebiliriz? Eğitim çalışmalarımızı nasıl yapabiliriz? Eğitimsel çalışmalarımızı bu yani yazboz tahtasına benzetmeden bunları nasıl yapabilirizin hani politikalarını üretmeniz gerekir. Onları koymanız gerekir doğal olarak. Yani demokrasinin en büyük meyvesi kıymetli kardeşlerim budur. Yoksa ben öyle algılıyorum. Yani samimiyetimle diyorum, ben bir siyasetçi olarak bakıyorum, üzülüyorum yani. Hani bir muhalefetten şu da güzel olmuş ya arkadaşım, bu hükümet hiçbir şeyi güzel yapmadı ya. Hiçbir şey yapmadı ya. Ya bir kere Türkiye Cumhuriyeti'ni bağımsız, egemen bir devlet yapmak için bu kadar çaba ve gayret gösteriyor ya. Bırakın başka şeyler Allah'ın izniyle. Yani boynumuza tasmayı taktırmamak için Amerika'nın karşısında, diğer Birleşmiş Milletler daimi üyeleri, Güvenlik Konseyi üyelerinin karşısında dimdik duruyor. Fransa'yı hiçe sayan bir cumhurbaşkanımız var. Fransa lidere ne randevu vermiyor neyse ya. Oradan buralara geliyoruz ya arkadaşım. Sevelim, sevmeyelim, benimseyelim, benimsemeyelim. İnanın ama halkımızın oylarıyla gelmiş insanları eğer demokratik teamüllere ve demokrasiye inanıyorsak yürekten, demokrasinin yaşamasını istiyorsak buna saygı duyacağız değerli arkadaşlarım. Kimse burada silah dayayarak gelmedi. Kimse silah dayayarak, tehdit ederek oy almadı. Lütfen bunları çok iyi. Bakın geçen mahalli idare seçimde ne yaptı?
Sayın Cumhurbaşkanı'nın aşkım, sevdam dediği İstanbul'u ne yaptı? 800 küsür bir farkla getirdi Ekrem İmamoğlu'na orada belediye başkanlığını verdi. Ekrem İmamoğlu'nu kim tanırdı Türkiye'de? Dikkatinizi çekerim. Kim tanırdı? Beylikdüzü'ne belediye başkanlığı yapıyordu. Biz tanıyorduk. Ayrı bir şey. Ama kaç kişi tanırdı Türkiye'de? Bakın şu an dünya tanıyor. Ve ne oldu? Hükümetin yapmış olduğu ve bir hatadan dolayı da o mevcut seçimi kabullenmedi. Hata yaptı bence. Açık söyleyeyim. Orada bir hata yapıldı. Orada kendi gücünü göstermeye çalıştı. Bunlar da yanlış. Bunları konuşalım. Bunları sonuna kadar konuşalım. İşte bunlar konuşulunca demokrasi daha iyi yeşerir. Samimiyetimle diyorum. Yarın bakın belki Cumhurbaşkanı seçimi kazanacaktır ama AK Parti çoğunluk sağlayamayacaktır. Mecliste çoğunluğu sağlayamayacaktır. Belki de bunda bir hayır olacaktır değerli kardeşlerim. İnsanlarda bir uzlaşma kültürü gelecektir. Ben defalarca hani yaptığım, çektiğim videolarda bunu söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza çağrıda bulunuyorum. Lütfen diyorum Sayın Cumhurbaşkanım, sizin dik duruşunuzu seviyoruz, saygı duyuyoruz. Ama sizin muhalefetle dikleşmenizi de tasvip etmiyoruz diyorum. Bunu yürekten söylüyorum. Muhalefet çok önemli. Muhalefetsiz olmaz, demokrasi yaşamaz. Onun için muhalefetteki arkadaşlarımıza da, sayın genel başkanlara da sesleniyorum burada. Onlar da uzlaşmacı bir tavır içerisinde yürümeliler. Her şeyi eleştirir pozisyona getirerek, hani bir muhalefette grup başkan vekili arkadaşımız şey dedi ya, biz muhalefeti siz dünyanın en iyi şeyini de yapsanız biz sizi övme. Ya değerli kardeşim, böyle bir şey olur mu ya? Sen nasıl bir muhalefet milletvekilisin? Nasıl bir grup başkan vekilisin? Ben seni inan yani çok üzüldüm senin o kelimelerini duyduğumda. Değerli kardeşim, yani takdir edilecek şeyler takdirle karşılanır ya. Sen inan küçülmezsin, bundan emin ol. Sen samimi diyorum çok büyürsün. Takdir etmek, yapılan işleri böyle hani olumlu karşılamak karşıdaki insanın da şevkini artırır. Onun yaptığı şevkini artırması demek milletimize bir yarar getirmesi demek. Sen milletimiz için siyaset yapmıyor musun? Bu toplumun gelişimi, kalkınması için, daha çağdaş imkanlardan yararlanması için siyaset yapmıyor. Bunun için mi siyaset yapmıyor? Bunun için yapmıyorsan kendini geliştirmek için, kendi egonu tatmin etmek için mi siyaset yapıyorsun? Değerli kardeşim, onun için muhalefet demek her şeyi eleştirmek anlamına gelmiyor. Güzel şeyleri de takdirle hani ortada sunmak da önemli. Biz şunu bakın şunu tasvip ediyoruz ama şunu tasvip etmediğimizi ifade ediyoruz diyebilirsiniz. Bakın eğer şu an savunma sanayinde geldiğimiz nokta bu nokta olmamış olsa samimi diyorum Türkiye'nin vay haline değerli kardeşlerim. Yani o bölgelerde görev yapmış bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Neler yaşadık, neler yaşardık. Onun için kıymetli kardeşlerim bu şeylere hani dikkat edelim istiyorum. İnşallah Rabbim bizim milletimizin, hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun. Teşekkür ediyorum.